Merhaba arkadaşlar, Mutfak TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere yeşil domates kavurması tarifim var. Böyle mayhoş bir tadı oluyor. Lezzeti de çok güzel oluyor. Sizleri bekletmeden tarifime geçiyorum. Soğanımı doğrayarak başlıyorum. Benim kullandığım soğan büyük boy arkadaşlar. Şöyle yarım ay şeklinde doğrayalım. Şu şekilde soğanların katlarını açalım. Soğanlarımı tavama alıyorum. Bir tane kapya biber doğruyorum. Biberimi dörde bölüyorum. Bu şekilde uzun uzun doğruyorum. Doğradığım biberlerimi de soğanlarımın üzerinden ilave ediyorum. Sıra geldi domateslerimi doğramaya. Şu lekeli taraflarını alıyorum. Bunu da bu şekilde doğruyorum. İstediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz domatesi. Doğradığım domateslerimi de biber ve soğanlarımın üzerinden koyuyorum. Kavurmaya geçiyorum. Tavamı ocağıma aldım. Üzerinden 3 yemek kaşığı dolusu sıvı yağ ekliyorum. Tavama uygun bir tane kapak kapatıyorum. Ara ara karıştırarak domatesler yumuşayana kadar kavuralım. Sebzelerim 3 dakika kadar pişti. Şöyle bir karıştıralım. Domates kavurmamı ara ara karıştırdım. Tam istediğim kıvama geldi arkadaşlar. Çok da fazla da öldürmeyelim. Biraz şöyle dişe gelsin. Çok da fazla erimesin dediğim gibi. Şöyle bir tatlı kaşığı da tereyağı ekliyorum. Silme 2 çay kaşığı tuz ekliyorum. Tuzunu damak zevkinize göre ilave edin arkadaşlar. Nasıl seviyorsanız.
Şimdi üzerinden yumurta kıracağım arkadaşlar. Yumurta kırmadan da bu şekilde de yiyebilirsiniz. Yumurta şart değil. Yumurta isteğe göre. Üzerinden 3 tane yumurta kırıyorum. Kapağını kapatıyorum. Yumurtalar pişene kadar bekliyorum. Yumurtalarım pişti arkadaşlar. Ocağımın altını kapatıp servise geçiyorum. Kahvaltılığım servise hazır arkadaşlar. Hem sağlıklı hem lezzetli. Lezzeti de dediğim gibi bir o kadar güzel olmuş. Mayhoş bir tadı var. Şöyle de yakından göstereyim. Şöyle de göstereyim. Gerçekten de çok lezzetli gözüküyor. Bugünlük de bir tarifimin sonuna geldim. Beğendiyseniz yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.